Hoş geldiniz, hoş geldiniz. <laughs> Bu halıyı dokuyan adam kör oldu. Biliyorsun gülmeden. Evet, önce görmüş olduğunuz gibi burada bir ütü masamız var. Bu ütü masası benim odamın olmazsa olmazı. Hepinize merhaba. Şimdi bu videoda sizlere odamı tanıtacağım. Neden odamı tanıtacağım? Biliyorsunuz ki kanalımda teknoloji, yapay zeka ve sosyal medya ile ilgili birçok içerik üretiyorum ve bunları sizlerin beğenisine sunuyorum. Bu videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki YouTuber'lık tamamen bir deli saçması işi. <laughs> Bu kadar para harcıyorsunuz ama karşılığını maalesef bulamıyorsunuz belirli bir seviyeye ulaşana kadar. Eğer bu işi benim gibi hobi amaçlı yapıyorsanız tabii ki tavsiye ederim. Ama eğer bu işi para kazanma amaçlı yapacaksanız ilk önce bu odaya ne kadar para yatırmışım, bu ekipmanları almak için neler harcamışım onları bir izleyin. Daha sonra siz kendiniz karar verin. Şimdi odayı hızlıca sizlere tanıtacağım. Ama tanıtıma geçmeden önce bu videoda birçok marka görünecek. İşte Canon görünecek, Apple görünecek, DJI görünecek falan filan. Fakat bunların hiçbiriyle işbirliği yapmadım. Yani bu firmaların hiçbirinden para falan almıyorum. Ama mecbur reklam ibaresini yazacağım. Benim tek desteğim sizlerin kanala abone olması. Eğer videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hızlıca bir tur atalım bakalım odamızda neler varmış. Önce şunlardan başlamak istiyorum. Olduğunuz gibi burada bir ütü masamız var. Bu ütü masası benim odamın olmazsa olmazı. Ütü masası, kurutma makinesi, bir de derin dondurucu. Bunlar bir YouTuber için olmazsa olmaz şeyler. Şimdi şakayı bir tarafa bırakıyoruz. Evimizde yer olmadığı için bunlar mecbur benim odamda kalmış oldu. Fakat ben bir Star Wars hayranıyım. Bunu yakın çevrem biliyor tabii ki. Şuradan da gösterebilirsin. Şuradan gösterebilirsin. Önce Star Wars temalarından bahsetmek istiyorum. Bu taraf iyiliği temsil ediyor. Yoda var. Bu tarafta kötü tarafı temsil ediyor. Kötü karakterleri bu tarafa toplamıştım. Gel benimle. Bu tarafta da iyi karakterler var. Yoda'mız, canımız, ciğerimiz. Bunlar bu arada ışıklı. Şimdi sadece bu Star Wars teması için harcadığım parayı söyleyeceğim size. Bu ürün ortalama 2000 ile 5000 arası bir fiyat skalası var bunun. Bazı yerde buluyorsunuz, bazı yerde bulamıyorsunuz. İki tane alıyorsun. 2,5 desen 2,5'tan 5000 lira, tamam mı? İşte bunların hepsini kendim çıkarttım ben. Bu fotoğrafların hepsini kendim çıkarttım. Sonradan çerçevelettirdim. Bu çerçevelerin tanesi de ortalama 50 TL falan. Kağıt masraflarını saymıyorum. Gel böyle. Tabii ki Star Wars deyince bu arkadaşlar olmazsa olmaz. Darth Vader'ımız. Bunun fiyatı ortalama olarak herhalde 1000 TL civarında olması lazım. Bunu çok sevmiş olduğum bir arkadaşım hediye etmişti. Kendisi böyle boyamış falan, böyle manyak bir şey yapmış oraya. Bu oğlumun benim için yapmış olduğu bir doğum günü hediyesi. Burada küçük bir tane anahtarlığım var. Bu da ortalama herhalde 300 TL falandır. Bu da aynı Darth Vader'la aynı parada. Şurada bir Mandalorian Lego kafası var. Bu Lego kafasını yaparken <laughs> gerçekten çok zorlandım. Bunun fiyatı da kaç paraydı? Yani tam bilmiyorum ama 3000 falandır. Şurada bir tane Iron Man'im var yine Lego'dan. Arkada bir tane işte roketim var. Yani burada görmüş olduğunuz her şey Star Wars temalı. Ve bunların hepsi gerçekten ciddi bir miktarda para tutuyor. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Burada da yine oğlumun benim için yapmış olduğu yılın en iyi babası ödülü var. Bunu <laughs> işte kahraman da burada. Ondan sonra bakalım bakalım burada nelerim varmış. Burada nelerim varmış. Burada neler varmış? İşte Hot Wheels'larım var. Bunlar benim sevdiğim Hot Wheels'lar. Asıl Hot Wheels'lar oğlumun odasında. Onu da gösterelim mi?
Oda müsait değil ki.
Oda müsait değil mi? Kamerayı kapatıp gösterelim.
Tamam.
Hadi geç. Hadi sen ışıkları aç, geliyorum ben. Şimdi buralara birazdan geçeceğiz. Evet, kamerayı kapattım. Odası müsait değilmiş. Şöyle ilerliyorum. Geldim, geldim, <laughs> geldim, geldim. İşte asıl Hot Wheels'lar burada. Burada yani yığınla Hot Wheels var. Bir mağaza açacak kadar Hot Wheels var. Şimdi hemen tekrardan ekranımı kapatıp geri gidiyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Burada bir tane Lubitel 2 marka eski antika bir fotoğraf makinesi var. Bu fotoğraf makinesi böyle yukarıdan açılıyor. Yanında yine 3 boyutlu yazıcıdan çıkarmış olduğum bir Darth Vader büstü var. Zaten bu çok kötü bir baskı oldu. Yani şurada bunu benim arkadaşım yapmıştı. Bütün izler falan belli. Bunun bir zımparalanması lazım. Geçiyoruz. Burada küçük mini figürlerim var. İşte DC karakterlerin olmuş olduğu bir köşe. Böyle Batman arabaları falan var. Burada bir tane <laughs> bir dönem herkesin almış olduğu astronot şeyi var. Şurada da şöyle dandik dandik şeyler var işte bu ışıklı, alttan ışık veriyor falan, saçma sapan. Şurada hiçbir zaman çalışmadığım dumbbell'larım var. Burada da bir tane RC arabam var ve duvar kağıdım. Bu duvar kağıdını internetten almıştım. Kendim yapıştırdım bunu 3 parça halinde. Böyle birleşim noktalarında bu tarz birleşme izleri de oldu maalesef. Ama bence güzel oldu. Bu Star Wars temalı odamı gerçi tam böyle istediğim gibi yapamadım ama yine fena olmadı. Bunu tamamlamak için de bu halıyı aldım. Bu halıyı dokuyan adam kör oldu. Fiyatı ne kadar bilmiyorum ama herhalde dokuyan adamın ameliyat ücretleri dahil 5000 dolar falan. Geçiyorum. Şimdi gelelim asıl olaylara. Asıl olayları ben çekeyim. Versen bana kamerayı. Evet, şimdi içerikleri nasıl üretiyorum? İçerikleri üretmem için öncelikle bir ışık kaynağına ihtiyacım var. Işık kaynağını şöyle göstereyim. Böyle büyük, oldukça güçlü bir ışık kaynağım var. Bunu Godox SL62D modelini seçtim. Bu ışıktan gerçekten çok memnunum. Çünkü bu görmüş olduğunuz kare kare bölmeler ışığın düzgün bir şekilde yayılmasını sağlıyor ve videolarınıza herhangi bir patlama olmuyor. Bunun fiyatı ortalama şu anda 8000 TL falan olması lazım. Şimdi onun altında hemen benim genelde bütün videolarımı çektiğim bir kamera bulunuyor. Bu kamerada Canon EOS RP, aynasız bir kamera. Benim bütün işlerimi görüyor. Şu anda çekmiş olduğum kamerada şunu, onu da şöyle göstereyim size bir saniye. Şu anda çekiyor değil mi beni? Tutsana şöyle. Heh.
Şu anda sizi çekmiş olduğum kamerada Fujifilm X-H2S. Bu kamera ortalama 120 bin lira civarında lensiyle beraber. Bu kamerada ortalama lensiyle beraber 60-70 bin TL civarında. Yani iki kameranın toplamı herhalde bir 200 bin lirayı falan buluyor. Daha sonra burada görmüş olduğunuz Manfrotto marka bir tripodum var. Bu tripodun değeri de ortalama 5000 TL civarında. Şimdi bunu böyle yerine koyuyorum. Yani 8000 liralık modelleri falan da var ama benimki 5000 TL civarında. Şimdi şu görmüş olduğunuz masa benim ürün inceleme masam. Ürün inceleme videolarını çekmem için önceden salonda çekiyordum. Şimdi şöyle bir yöntem buldum. Bir tane masa aldım. Bu da 1500 liraya aldım. Bunu çok ucuz aldım. Yani odadaki en ucuz şey bu olabilir. Koltuğumu bu tarafa çekiyorum. Sonra masayı şöyle alıyorum hop diye. Hemen şöyle oturuyorum buraya da abi. Mesela ne inceleyeceğim? Allah, DJI'yi düşürdük. Mesela ne inceleyeceğim? Atıyorum gimbal inceleyeceğim. Kameramı açıyorum, ışığın karşısında direkt burada size ürün incelemeli videolarını böyle çekiyorum. Aynı zamanda bu masanın odada bir işlevi daha var. Böyle kullanmadığım ürünleri de üzerine koyuyorum. Mesela neler varmış? İşte biraz önce göstermiş olduğum DJI Osmo Nano var elimde. Bu DJI Osmo Nano'nun fiyatı da ortalama 17.000 TL. Onun yanında benim diğer işlerimde kullandığım. Genelde bunu YouTube videolarında kullanmıyorum. Bunun incelemesini de yapmadım. Dilerseniz bunu da inceleyebilirim. Zhiyun markasının Weebill 3S'i var. Gimbal olarak bunu kullanıyorum. Normal diğer işlerimde, yani YouTube'da çok fazla kullanmıyorum. O da burada duruyor. Onun yanında gel böyle. Onun yanında yine diğer işlerimde kullanmış olduğum, kanalda da incelemesini yapmış olduğum DJI Avata 2 var. Bunun fiyatı da şu anda ortalama 85.000 TL civarında. Daha sonra koltuğumdan bahsetmek istiyorum. Koltuğumdan gerçekten çok memnunum. Yani bu koltuk hakikaten çok güzel bir koltuk. X-Vega'nın, buraya kendi ismimin baş harflerini de yazdırmıştım E ve C olarak. Bu koltuk gerçekten çok seviyorum. Bu koltuğun şu andaki değeri ortalama 8.000 TL civarında olması lazım. Bu koltuğumuzu da şöyle koyalım. Birazdan ana elemana geçeceğiz. Ana eleman zaten bir tane var. <laughs> O da benim elim kolum. Ona geçmeden önce kamerayı ben devralayım. Burada iki tane şerit ledim var. Bir bu, bir tane bu. Bir de buralarda bilgisayarın yanında iki tane de aydınlatma ledim var. Bunları da ara sıra kullanıyorum. Şimdi çalışma masamı göstermek istiyorum. Şöyle geniş açı alabilirsem çalışma masam şu şekilde. Benim çalışma ortamım böyle. Burada sağ tarafta işte kullanmadığım ya da kullandığım cihazların kutuları falan var. Ne varmış? İşte iPad mini varmış. Ne bileyim JBL var bir tane. Ondan <laughs> sonra bir tane SJ Cam var. Bunu sualtı kamerası olarak kullanıyorum. Eğer bunun inceleme videosunu da istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Onu da inceleriz. JBL'in kutusu var. DJI Osmo Nano'nun kutusu var. Canon RP'nin bir tane objektifi var. 100-400 onun kutusu var. Burada da işte Apple Pencil falan filan bir şeyler var. Bunları geçiyorum. Bunlar bizim şu anda konumuz değil. Ama buradan istediğiniz şeyler olursa onları da inceleyebilirim. Evet, masama bakıyorum. Burada annemin yazmış olduğu bir kitap var. Bunu da internetten temin edebilirsiniz. Okuyun. Bence çok güzel kitap. Benim hayatımı anlatıyor. Bu da yine Zhiyun'un Smooth Q3 modeli. Bu Gimbal'dan da gayet memnunum. Daha sonra böyle işte evde sessiz kalmam gereken zamanlar olursa kullandığım kulaklık bu. Normalde Bluetooth bir kulaklık fakat ben bilgisayarıma kabloyla bağlıyorum. Çünkü seste gecikme olabiliyor bazen. Bu da Soundcore'un bir kulaklığı. Burada bir çay içmişim. Çay bardağı kalmış. <laughs> Ondan sonra devam ediyorum. Bilgisayardan ses kaydetmem gerekirse kullanmış olduğum Trust'ın bir mikrofonu. Bu mikrofon benim için gayet yeterli. Çok profesyonel bir mikrofon değil ama gayet yeterli. Bu mikrofonun şu andaki fiyatı da ortalama 2500-3000 TL falandır. Bu ayaklık da çok dandik bir ayaklık. Yani bu tutma aparatı da çok dandik gerçekten. Bunu da 300 TL'ye falan almıştım. Bu arada LED'lerin ve şu ürünlerin fiyatlarını tam olarak söylemedim. LED'lerin fiyatları ortalama 200-300 TL. Şunu yani 4 tane var. Yani 1600 TL diyebilirsiniz toplamına. Bu arkadaş herhalde 3000 TL falandır. İşte bunları saymıyorum. Onları zaten kullanmıyoruz. Masamın diğer tarafına geçtiğimde burada benim sokak fotoğraflarını çekmek için kullanmış olduğum bir, yani sokakta insanların portresini çekmek için kullanmış olduğum bir objektifim var. Bunu RP'ye bağlıyorum. 100-400. Bunun fiyatı da herhalde yanlış hatırlamıyorsam 25 civarı olması lazım. 25 bin liralık falan bir lens. Daha sonra gelelim benim size içeriklerimi üretmiş olduğum küçük, mütevazi stüdyoma. Bu mütevazi stüdyonun baş kahramanı Mac Mini. Mac Mini'nin şu andaki fiyatı 35.000 TL. Mac Mini'yi niye seçtim? Hem ucuz hem taşınması kolay. HDMI kabloyla herhangi bir yere bağlayıp çok güzel bir şekilde orada da çalışmalarınızı yapabiliyorsunuz. Ben laptop sevmiyorum. O yüzden bunu aldım. Aynı zamanda M4 işlemcili, o yüzden çok güçlü bir bilgisayar. Bütün işlemlerinizi hiç takılma yaşamadan yapabiliyorsunuz. Daha sonra monitör olarak Dell seçtim. Bu monitörün incelemesi zaten kanalımda var. Oradan bakabilirsiniz. Bunun fiyatı da herhalde yanlış değilsem 8000 ile 10.000 civarı bir şey olması lazım. Klavye ve mouse seti olarak Bluetooth'la bağlanabilen Logitech'in bu ürünlerini seçtim. Bu ürünün de küçük bir incelemesi short olarak yine kanalımda olması lazım. Bunun fiyatı da herhalde 2500 TL civarında. Daha sonra burada yine kendi işlerimde ve YouTube'da kullandığım videoları stoklamam için işte böyle hafıza kartlarım var. Bu hafıza kartlarının tanesi 800 TL civarında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 çarpı 8 5000, 5600 lira falan hafıza kartlarına vermişim. Daha sonra geliyoruz. Burada bir çoklayıcım var. Bu çoklayıcı da şöyle. Daytona'nın bir çoklayıcısı. Daytona'yı niye tercih ettim? Çünkü hiçbir zaman kesinti ya da hiçbir zaman böyle kalitesiz bir algı yaratmadı bana. Gerçekten çok iyi iş görüyor. O yüzden bunu tercih ettim. Bunun fiyatı da ortalama 2000 TL civarında metal. Aynı zamanda burada da bir HDMI çıkışı var bunun. Gayet kullanışlı. Hatta burada bakın birçok şeyi bağlamışım ben şu anda. Benim şimdi sesimi duymuş olduğunuz Saramonic marka mikrofonu şarj ediyorum. Bunu da açtığımız zaman içerisinde şarj olduğunu da görebilirsiniz. Saramonic'in bu Blink modeli, Blink 500 Plus modeli 6000 TL civarında olması gerekiyor. 6000 TL'ye de bunu yazabiliriz. Bunun yanında da benim şu anda görüntüleri kaydetmiş olduğum hafıza kartının okuması için Lexar'ın bir kart okuyucusu var.
Bu zaten Fujifilm'le beraber geliyor. Bunu ekstradan harici bir şekilde de alabilirsiniz. Onun yanında burada benim not aldığım defterlerim. Bir tane de kendi adıma üretilmiş olan bir powerbank'im var. Buna para vermedim, bu beleş. Yoruldum ya, vallahi size anlatırken yoruldum. Şimdi odam kısaca bu şekilde. Yani şuradaki kurutma makinesi ve işte neydi bunun adı? Derin dondurucuyu <laughs> saymazsak tamam mı? Bence gayet güzel ve yeterli bir oda. Yani YouTube için bu tarz bir şey yeterli. Çok fazla para harcamanıza da gerek yok. Bende böyle incik boncuk birçok şey var. Birçok ürün var. Sizin almanız gereken şey, yani benim size tavsiyem bir tane Mac Mini, bir tane monitör, bir klavye, bir mouse, bir de işte ışık. Işık şart yalnız. Işıksız çok zor oluyor. Işık, bir tane de mikrofon alabilirsiniz. Bunun dışında yani siz telefondan bile çekebilirsiniz videolarınızı ya da işte ne bileyim bu DJI Osmo Nano gibi küçük bir kamerayla bile çekebilirsiniz. Çok büyük bir yatırım yapmanıza gerek yok. Ama videonun başında da dediğim gibi bu iş para için yapılacak bir iş değil. Yani iş modeli olarak alırsanız tamam yaparsınız. Çok büyük böyle sermayeniz vardır. Parayı yatırırsınız, kazanırsınız. Ama benim gibi hobi olarak yaparsanız anca böyle işte 4000 5000 aboneler. Belki ilerleyen zamanlarda 10.000 20.000 abone olabiliriz ama bundan çok çok fazlasını hayal etmek de birazcık hayalperestlik gibi geliyor. Ben bu işi tamamen böyle hobi olarak yaptığım için çok fazla beklentim yok açıkçası. Tek beklentim bu videoyu izleyen herkesin videoyu beğenip kanalıma abone olması. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.